Diyor ve yatırım danışmanı Gökhan Özdek'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Gökhan Özdek daha öncesinde e, siyasetle uğraşmak isterken bu alemin içinde kendini bulmuş birisidir. Yani e, uluslararası ilişkiler, istatistik üzerine, iktisat fakültesi üzerine de e, çalışmalar yaptım eğitim hayatımda.
E, genelde danışanlarınız, yatırımcılarınız sizden ne istiyorlar, ne bekliyorlar?
Genelde yatırımcılarım geldiği zaman buraya, dünya borsası, Türk borsası, e, değerli madenler. Mesela ben geçenlerde bir tweet atmıştım. Gümüş e, altı buçuk liraydı. altı buçuk liradan gümüş e, on üç buçukları falan gördü. on üç buçuk, on dörtleri direncini kırdığı zaman gümüş e, daha da yukarılara gidecek. Bir kere temel analizci, teknikçi ne olursa olsun ortamı koklaması lazım. Ben e, şu an yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Endeksin, endeks savaş e, anındayken, mesela Ukrayna ve Rusya savaşı önümüzde seriliyken yatırımın tamamı yapılmaz. En iyi savaş parası nedir? Size soruyorum. Altındır. Her zaman küçük yatırımcıya derim ki borsada yüzde yetmiş param varsa altında, e, herhangi bir dövizde veya efendim başka bir yatırım aracında kesinlikle param bulunsun.
Şimdi efendim o zaman çok değerli yatırım danışmanı ve borsa danışmanlığı olarak görev yapan Gökhan Bey'e soralım. Gökhan Bey, bizler merak ediyoruz. Neye yatırım yapmanın zamanıdır?
Neye yatırım yapmanız e, zamandır? Güzel bir soru. E, şu an için benim e, ben hani Türk borsasında olmuş olsam yüzde otuz Türk borsasına yatırım yaparım paramı. Yüzde e, geri kalan e, yetmişiyle gümüş.